Ceddin dede sen artık kapan. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Var ya şu an acayip heyecanlıyım ve sizlere muhtemel rakiplerimizi göstermek için de sabırsızlanıyorum. Yani şu anda son zamanlarda ne son zaman ya en önemli yani 4 senede bir yani Türk milleti için şu an son 20-30 yılın en önemli kurası çekilecek. Çünkü biz gitmeye çalışıyoruz ve gidebilecek miyiz bilmiyoruz. Eagle'ım ne yapıyorsun? İyiyim sen. YouTuber Huso. İyi olmuş, çok teşekkür ederim. Hemen hedef başlatıyorum. Dur bakayım şöyle diyelim. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz ya? Eğer başarırsak Dünya Kupası'na gitmeyi rakiplerimiz belli olacak ve şimdi sizlere muhtemel rakiplerimizi göstereceğim ama bugün neler oldu ya? İnşallah güzel kura olur abim demiş. İnşallah. Peki bir şey sor. Şöyle bir soru. Neyse onu kura gösterdikten sonra soralım. Veya şöyle direkt söyleyeyim. Sizce Türkiye'nin Dünya Kupası kurası nasıl olur? Ha bak soru çok basit. Olur dedim. Kesin en zoru çekeriz. En zor çekeriz. Kolay gelir. Şimdi saat 8'de başlayacak Galatasaray'ın da maçı var bu arada. Umut kardeşimiz iyi olmuş, çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bugün çok fazla olay oldu futbol dünyasında. Yani Türkiye'de. Şimdi bugün Dünya Kupası kurasının başlamasıyla birlikte Galatasaray'ın da maçı başlıyor abi. Yani burada aslında Galatasaray'ın çok Samsunspor'la çok kritik, çok önemli bir maçı var. Tabii ki Galatasaray taraftarları bu maçı da izleyecektir ama zannediyoruz ki herkesin odağı Dünya Kupası'nda olacaktır. Çünkü yani Galatasaray yani tabii ki yani yine ne istiyorsanız yapın ama Dünya Kupası kurası çok daha önemli. Galatasaray'ın maçından herhalde bir ilk 30 dakika Galatasaray maçının değil de bir Dünya Kupası'nı kurayı izleyeceğiz. Ondan sonra Galatasaray maçına doğru bir yavaştan geçiş yapacağız arkadaşlar. Şimdilik öyle gözüküyor yani. Bunun aynı saate denk gelmesi de birazcık kötü ve garip oldu. Şimdi kardeşlerim şöyle bir şey var. Çok kısa bir şekilde özet geçeceğim. Ya bunları da konuşmak gerekiyor bir yandan. Galatasaray oyuncusu Metehan Baltacı ve Mert Hakan Yandaş ömür boyu futboldan men cezası alabilir. Soruşturmada adı geçen kulüpler kümede düşürülebiliyor. Ve aynı zamanda bu futbolcular hapise de girebilir. Metehan Baltacı kendi takımında oynarken bahis oynamış. Mert Hakan Yandaş da başka birisinin adına bahis oynamış. Bu ikilinin suçları bunlar. Ortalık fena derecede karıştı. Mert Hakan ve Metehan Baltacı takımlarını da yakmak suretiyle çok garip işlere imza attılar. Yani en ağır, şimdi şöyle bir durum var. Çok kısa bir şekilde yani malı anlatır gibi anlatayım. Ben de öyle daha rahat anlıyorum çünkü. Şimdi Eren Elmalı'nın yaptığı Bir futbol cezası. Daha basit. Yani bahis oynamış, 5 yıl önce oynamış. Daha profesyonel bile değilmiş. Kötü bir takımdaymış. Kendi takımına kesinlikle oynamamış filan falan. Metehan Baltacı'nın yapmış olduğu suç adli suç. Futbolla hiç yani futbol PFDK değil. Futbol TFF de değil. Adli bir suç. Direkt olarak emniyet ilgileniyor bu suçla. Çünkü bu suç ağır bir suç. Metehan Baltacı ve Mert Hakan'ın yaptığı suç futbolu kapsamıyor. Yani adli bir suç olarak geçiyor ve çok daha özel, çok daha önemli bir suç. Bu yüzden nasıl bir ceza alacaklar çok merak ediyoruz. Göreceğiz ama şimdi öncesinde Galatasaray'ın ilk 11'i belli olmuş arkadaşlar. Hemen ona bakmamız lazım. Galatasaray'ın Samsunspor'la oynayacağı maçın ilk 11'i. Evet, Galatasaray'ın kazanamazsa liderliğinin tehlikeye gireceği bir maç. Uğurcan, Davinson Sanchez, Gabriel Sara, Sane, İlkay, Torreira, Abdülkerim, Osimhen, Barış, Kazımcan, Lemina. Şeyle aynı. Yanlış bilmiyorsam Fenerbahçe maçıyla tamamıyla aynı. Yedekler Batuhan, Günay, Icardi, Yunus, Berkan, Ahmet, Yusuf, Gökdeniz, Çağrı, Arda. Yani Galatasaray da çok önemli bir maçı çıkacak aslında. Ama tabii ki ne olur bilemiyoruz. İlk 11 böyleymiş, bu şekildeymiş. Tabii ki bizim şu an ilgi odağımız tamamıyla Dünya Kupası arkadaşlar. Çünkü bunlar yani çok da önemli değil. İnşallah güzel kura olur abim demişti. Shadow Edit çok teşekkür ederim. Kaiser Kerem Fan 22 lira yollamış. YouTuber Huso 11 lira atmış. Çok teşekkür ederim. Hedefimizi tamamlamış bir kardeşimiz. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Yeni hedef açıyorum. Evet, şimdi hazır mıyız? Dünya Kupası'nda muhtemel rakiplerimiz. Arkadaşlar kesin en soru çekeceğiz. Kesin en soru çekeceğiz. Evet, Dünya Kupası Türkiye'mizin Dünya Kupası rakipleri. Birinci torba. Bak, birinci torbadan bir rakip. Her torbadan bir rakip. Birinci torbadaki rakiplerimiz. Kanada gelebilir. Hangisini istersiniz? Meksika gelebilir. Amerika Birleşik Devletleri gelebilir. İspanya gelebilir. Arjantin gelebiliyor, son şampiyon. Fransa, İngiltere, Brezilya, Portekiz, Hollanda, Belçika ve Almanya. İnanılmaz zorlu isimler var, inanılmaz zorlu takımlar var ama bir o kadar da kolay takımlar var. Bir o kadar da kolay takımlar var. Mesela düşünsenize şuradan Amerika geliyor. Yani bu arada Amerika kendi şeyi olacağı için, kendi ülkesinde düzenlenecek olduğu için Amerika, onlar da tabii ciddi oynayacaktır. Çok iyi oynayacaktır ama ya oğlum bak mesela benim hadi herkesin şöyle bir hakkı olsun. Bu takımlardan birini eleyebilirsiniz. Bu takımlardan birini eleyebilir. Yani bu takımlardan biriyle kesin eşleşmemeni garanti kılıyorsun. Bu kim olurdu? Bu takımlardan birini elesen benim kesinlikle İspanya ya da Fransa olurdu. Hani ya İspanya ya Fransa.
Portekiz yine çok güçlü, Arjantin yine çok güçlü ama buradaki takımlardan birini eleyebilecek olsam Fransa veya İspanya'yı seçerdim diye düşünüyorum açıkçası. Bak ben Arjantin'i isterim. Arjantin yani çünkü Türkiye milli takımı daha önce hiç Messi ile maç yapmadı. Yani Messi de bizi bir görsün, biz de bir Messi'yi görelim isterim. Ama daha kolay rakipler de var. Mesela Brezilya beni çok korkutuyor. Şimdi arkadaşlar bir şey soracağım. Brezilya'yı yener miyiz biz abi? Yani Brezilya'yı yenebiliriz bence. Bak Brezilya gerçekten iyi değil. Bir milli takım olarak çok kötü durumdalar ama iyi oyunculara sahipler. Bak vallahi yeneriz yani biz bunları. Çok iyi oyunculara sahipler ama gerçekten yeneceğimizi düşünüyorum. Gerçekten iyi oyuncuları var. Ama Brezilya'yı yeneriz. Mesela Kanada, Meksika, Amerika, bakın bunlar basit değil. Şimdi bence de zorlu bir şey bekliyor. Abi buradan kimi çekeriz biliyor musun? Ya biz ah bak ya Hollanda alırız biz. Bize ya Hollanda gelir buradan. Zaten onlarla bir şeyimiz de vardı, husumetimiz de vardı. Abi buradan ya Hollanda ya da Almanya. Ben size bak, ben size içime öyle doğdu. Benim içime öyle doğdu. Şimdi buradan benim istediğim kim olur abi? Onu da söyleyeyim. Yani ben buradan kimi isterim? Kimi çekmeyi isterim? Bak Meksika yine çok sert oynar, bir şeyler yapar. Başımız belaya girer. Taraftarlarla arasında kavga falan çıkar. Çünkü onlar uyuşturucu kartelleri falan varmış hep. Abi buradan dur bir düşüneyim. Buradan rakibimi seçecek olsaydım. Ya benim istediğim geliyor mesela. Abi ben yani Kanada ya. Ama Kanada da güçlü değil mi? Jonathan David var. Alphonso Davies var. Amerika desen kendi kurası, kendi ülkesi. Ay, Belçika nasıl? Belçika ya o zaman. O zaman Belçika yani. Ya işte o zaman Belçika yani o zaman. Abi Amerika güçsüz ya kardeşim, öyle deme. Adamların kendi ülkesinde oynanacak. Yani ne kadar güçsüz olursa olsun lobi falan devreye girer. Yani onlar çeyrek finali görecektir Amerika. Hani bir öyle oluyor. Kimin ülkesinde oynanıyorsa o bir gidiyor yani. Bence Belçika ya. Ben o zaman Belçika dedim, gitti yani. Evet abi, Belçika'da kim kaldı? Tam bir Courtois var. Kevin De Bruyne bitti. Lukaku mu var yani? Kim var abi Belçika'da ne bileyim. Ev sahipleri tehlikeli. Yani Amerika öyle basit olmaz yani. Kaleleri iyi. E tamam yani Belçika mecbur abi. Birinci torbadan çekeceğiz bir tane baba yani.
Meksika falan, hani Meksika okey bu arada. Meksika'yı yani yenmemiz gerekiyor. Bak. Kimler? Yani en zorları şöyle ayıralım bak. Abi İspanya, Arjantin, Fransa, İngiltere, Portekiz ve Almanya. Bunlar asla gelmesin. Asla ve kata. Yani mümkünse hayatta olmasın böyle bir şey. Brezilya gelmesi iyi olur. Amerika gelmesi iyi olur. Kanada gelmesi iyi olur. Ayırdım. Hangisi gelsin? Ya Meksika ya Belçika. Yani bak ya Meksika ya Belçika. Ben size söyleyeyim yani. Gerçekten bu ikisinden biri bence. Abi hangi kanalda bilmiyorum. Ömer Faruk Team Eagle Bronze'u iyi olmuş. Selam söylerim. Ketçaplı makarna. Başka bir şey var mı? Hayırlı olsun demiş. Göktuğ kardeşimiz neyin için hayırlı olsun dedi. Ben onu çok anlayamadım ama teşekkür ederim. Tamam şimdi geldik öbürüne. Neredeyiz? Hop. Evet. İkinci torba. Chat. Burası yani zorlar var. Canım Orlando çekti. İyi. İkinci torba. Hırvatistan, Fas, Kolombiya, Uruguay, İsviçre, Japonya, Senegal, İran, Güney Kore, Ekvador. Doğal konum ya. Öyle doğal konum mu olur? 36 puan oldu Galatasaray, 32 puan Fenerbahçe. Yani herhalde yarın Fener kazanır diye düşünüyoruz. Yani. Başakşehir Fener zor maç. Zor, kolay değil. Beşiktaş Gaziantep ezer zaten. Yani gerçekten şeyi vardı. Penaltı vardı bence bu arada. Evet. Yani Portekiz'inki neymiş? Kolombiya, Uzbekistan. Portekiz daha çok rahat. Şu Kolombiya'yı çok merak ettim ya. Kolombiya güçlü bir takım mı? Tam Luis Diaz var. Yazamadım da. Ha, 295. Bak Davinson da var. Ya bu fena değil. Kolombiya fena değil. Kolombiya fena değil. Uzbekistan yani. Abi Uzbekistan ne ya? Yani Ronaldo ezer orayı. Oğlum vallahi var ya. Çok kolay ya. Çok kolay çektik yani. Gerçekten çok kolay çektik ya. Aa, Jhon Duran da mı var? Jhon Duran da mı Kolombiyalıydı? Aa, oğlum Kolombiya güçlü lan. Kolombiya güçlü. Olur o kadar ya. Portekiz de yani çok güçlü bir takım. Portekiz. Arjantin neye denk geldi? Arjantin ne oldu?
Dur bakalım. Arjantin'e de bakayım ben. Evet, hadi tahmin zamanı. Şimdi tahmin zamanı chat. 2026 Dünya Kupası. A grubu Meksika, Güney Afrika, Güney Kore, UEFA D yolu. Chat. Meksika, Güney Afrika çıkar. Meksika, Güney Afrika çıkar. B grubu Kanada, İsviçre, Katar, UEFA A yolu. Kanada, İsviçre, Katar. Kanada ve İsviçre çıkar. Kanada ve İsviçre çıkar. C grubu Brezilya, Fas, İskoçya, Haiti. Size bir şey diyeyim mi? Bak, İskoçya kesin çıkar. İskoçya kesin çıkar. Ya Brezilya ikinci olur ya Fas. Ama sanırım Brezilya ikinci olur. Ne olursa olsun Brezilya ikinci olur. Zannediyorum ki Brezilya ikinci olur. Ama Fas da olabilir. İskoçya, Brezilya demek istiyorum. D grubu Amerika, Avustralya, Paraguay, UEFA C yolu Türkiye. Türkiye 1, Amerika 2. Türk bak bizimki çok net. Hani Türkiye 1, Amerika 2. Amerika kesin çıkar. E grubu Almanya, Ekvador, Fil Sahili, Curaçao. Almanya 1, Fil Sahili 2. F grubu Hollanda, Japonya, Tunus, UEFA B. Hollanda 1, Japonya 2. UEFA B'yi falan bilmiyorum hangi takım. C grubu Belçika, İran, Mısır, Yeni Zelanda. Belçika çıkar, Mısır çıkar. H grubu İspanya, Uruguay, Suudi Arabistan, Yeşilburun Adaları. Abi İspanya ve Uruguay çıkar. I grubu Fransa, Senegal, Norveç, FIFA C yok. Bak çok zor. Burası çok zor. Şimdi Haaland ne yapacak? Haaland nasıl bir performans verecek? Yani Haaland Mbappe'ye karşı koyamayacak. Çünkü Fransa çok güçlü. Ama Haaland çıkacak. Ama Senegal de çok güçlü. Yani zor bir grup. Burası belirsiz bir grup. I grubu çok zor geldi. I grubu gerçekten çok zor geldi. Yani gerçekten Norveç ve Fransa'nın çıkacağını düşünüyorum. Ama Senegal'de son ana kadar zorlayacaktır bence. J grubu Arjantin, Avusturya, Cezayir, Ürdün. Arjantin çok yani rahat çıkar birinci olarak. Avusturya ikinci olur diye düşünüyorum. K grubu Portekiz, Kolombiya, Özbekistan, FIFA yolu 1. Portekiz 1, Kolombiya 2 bence. L grubu İngiltere, Hırvatistan, Panama, Gana. İngiltere 1, Hırvatistan 2. Yani Gana ne kadar iyi olsa da belki Hırvatistan 1 olur bu arada. O da belli olmaz. Hırvatistan 1, İngiltere 2. Gana zor olsa da iyi olsa da Gana yapacak bir şey yok. Böyle. Böyle bir şey. Çok zor geldi ya. Çok zor geldi. Genel olarak Genel olarak zor. Evet chat. Ben artık yayını kapatıyorum. Var mı bana diyeceğiniz bir şey kardeşlerim? Ben artık yayını kapatıyorum. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun katıldığınız için. Vallahi. Röveşte'yi gördük gördük Osimhen Röveşte. Abi gördük daha ne diyeyim yani Röveşte'nin işte. Yoruldum ya. 3-4 saattir yayındayız lan. Hadi bay bay. Görüşürük.